Lan bir dakika. Lan. Lan bir dakika. Lan oğlum. Lan bizim okul saati değil mi lan bu?
Evet o.
What the hell?
Aç gözlerini.
Bir sonraki.
Oyuncaklarımızla oynayalım.
Yok.
Ya onlarla.
Bu yapma.
Oraya.
Sana ateş püskürdü. Sen bitti kül
Ya bari YouTube'da bir video çeksek ya.
Aç gözlerini.
Çok güzel
Daha keyifli olur.
Bununla ilgili çekelim.
Yo.
Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Stay
Fenerbahçe lig maçlarında atağa çıkıyor.
Y la respuesta con Maxi
Bu ulaşılması kolay bir araba.
Ya
Bu da zor bir araba. Buysa.
Agalan, agalan, agalan. Agalan. Gerçeğini izleyin.
Bu ulaşılması kolay bir araba. Bu da zor bir araba.
Agalan. Ya arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kostümleri alabilmeniz için çok eski olmanız lazım. 2019-2018 falan yeterli. Patenli bisiklet mi? Aa. Bu arada günün 2 sene geçiyor sonra kadar izliyorum. Bu arada kafana Birleşik Arap Emirlikleri atom bombası yağdırmasın. Babamın büyük kızıyla aramızdaki hayat farkı. Aa, yaka. Üzüldüm babalara ya.
Bana bir tane yarım ekmek yap, bir bol yağlı olsun amına.
2015 ha. 2024. Ana. Ya eski günleri özledim. Ya. Kafasından sniper'la vurulma.
Edit bir çocuk olsun diye uğraştığımız ve benim bunu söndüğümü söylemek bakalım. Valla la pastayı mı almış? Reklam. Ben kaz kovalamaz gibi. Ha. E kaz. Kaz ne alaka? Ananın kaç! Kaç! Kaç!
Sadece geçeceğim. Sadece geçeceğim.
Ananın kaç! <laughs> Ana. Örnek öğretmen.
Go a little, go a little further. Give a little, give a little love.
Yazık ya.
Go a little, go a little further. Give a little, give a little love.
Yazık. Benim kanala bakın işte. Nubuz ya. Gelin videolarımızı izleyelim şimdilik. <laughs> Rusya öldü. Roblox kapatıcı Yılmaz Tunca saldırı düzenliyorum ben. Yine aynısı. Kim yenecek? Kontrol ben çektim.
Arkadaşlar, bir keresinde Dubai çikolatası yedim. Çok tatlı, tavsiye ederim. Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonradan video çekmemi istiyorsanız hadi bay bay.